Unutmayın ki kazalar azaltmanın yolu motosiklete daha az binmek veya profesyonel motosiklet kullanıcısı olmak değildir. Sürücülerinin hakkı olan saygıyı kazandırma adına üstün sürüş yeteneğini ama kesinlikle taşkınlık yapmadan bizlere yakışan bir tutum sergileyerek nizami bir şekilde tamamlayalım. Bundan sonraki etkinliğimiz burada ikramlarımız olacak. Ondan sonra bahsettiğim gibi yan taraftaki yolda nizami bir şekilde TOSYA turu.
Bizim sizden ricamız bizim kasksız ve tertibatları almadan araçlarınızı kullanmayın, motosikletlerinizi. Kazalar ölümle sebebiyet veriyor devamlı. Çünkü biz dikkatli motosiklet kullananlar da var, dikkatsiz kullananlar da var. Aynı zamanda şimdi geceleri gece 12, 24'ten sonra hızlı motosiklet kullanan arkadaşlar var. Sizlerden ricamız diğer arkadaşlarınıza, gelmeyenlere de söyleyin. Ya insanların hastaları var, çocukları var, rahatsız etmeyelim. Ha motosiklet kullanılmaz, herkes kullanacak bunu.